Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta bir tane şey yapacağız. E, bir boş yere bir tane e, A V M gibi bir şey yapmaya çalışacağım. O zaman başlayalım ama ilk önce görevimiz şunları <laughs> temizlemek olacak. Allah ya. Toprağı kırdım. E, toprak şuradaydı, evet toprak. Toprak. Ve toprak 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 toprak. Eşek. Eşek. Eşek eşek. Size demiyorum. Hem şimdi malzemelerimizi alalım. Şimdi güzel bir tane A V M gibi bir şey yapacağız. Şimdi ilk önce A V M başlangıcı olarak A V M'nin arka kapasitesini yapmamız gerekiyor arkadaşlar. A V M'nin arka kapasitesini nasıl yapabilirim? Şöyle bir şeyden yapalım bence. Evet, çok uzun sürmeyeceğini ben de biliyorum. Arka planı yaptık mı iş biter kardeş. Hem şey yapacağız. Ekran yaparız bir tane de. Ya. Yapmasam mı bunu ya? Toprak koymayacağım. Çok sinirim bozuldu. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. İlk önce şöyle bir düz arka planımızı oluşturacağız. Arka planın güzel bir görünüşü olması lazım. Şöyle A V M biraz kısa kesmemiz lazım ama şöyle biraz kısa keselim. Tamam. Tabii siz bu olayı biraz hızlandırılmış izleyeceksiniz. A V M kolay bir şey ya. Diğer şeylerde de güzel Minecraft'ta şeyler yapacağım. E, yorumlara yazın ne yapmamı istiyorsanız onların hepsini yapacağım teker teker. Mesela şöyle bir şey yapacağız. Şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Evet arkadaşlar. A V M'yi tamamlayacağız birazdan. Acayip kolay bir şey yapıyoruz şu an. Arkadaşlar bu benim ilk videom olduğu için. Bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Oyun Fıçısı kanalı. Şöyle bir A V M'miz olacak. Şöyle bir tane de yapalım. Aynı şekilde şöyle A V M'mizi yapacağız. Kır şunu.
Allah. Oraya değil. Evet, tamam. Evet arkadaşlar, bu arada e, ne, ya, ne yapacağımı söylerseniz her şeyi yapacağım teker teker. Elimden geldiği kadar güzelleştirmeye çalışacağım arkadaşlar. İlk önce A V M'nin güzel bir yapısı, Allah mobizeni açtım. Yapısı olması için arkadaşlar güzel bir şey yapacağım. Ee, böyle dekorasyon vereceğim. Dekorasyon vereceğim. Öyle güzelleştirmeye çalışacağız. İlk önce sonra e, geleceğiz. Ee, şunu alacağız arkadaşlar. Tabii o kadar da güzel yapabileceğim mi onu bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden yani. Abi çok basit olacak. Onu söyleyeyim arkadaşlar şimdiden. Şunu mu yapsam yoksa ray mı yapsam ya klavye için? Ya ray benim için çok uygun diyebiliyorum ama bence ray yapayım. Dur ray yazalım. Ray. Hı, tamam. Hangi rayı kullansam ki? Ya şunu kullanayım işte için şunu kullanıp. Ya Mobizen artık Mobizen'i başka bir yere kaldırmam lazım. Arkadaşlar bu arada videoyu Mobizen'den çekiyorum. Haberiniz olsun. Koy. Ana biraz daha kalın yapacağız duvarları. Allah billah. Şöyle. Tam oluyor böyle arkadaşlar. Böyle biraz yok daha koymamız gerekiyormuş. Aynen şimdi tam oluyor arkadaşlar. Hayır. Tamam oldu. Şimdi kapat. Şimdi kapat. Şimdi kapat. Tamam. Arkadaşlar şimdi yapacağımız tek şey bu. Bir dakika bir dakika. Şundan bir tane daha koy. Tamam. Niye eğildim bilmiyorum. Evet. Çok saçma bir duvar. Bir dakika koyamıyoruz öyleyken. Tamam şöyle güzel bir tane klavyemiz var. Evet arkadaşlar, A V M'miz böyle bir şey olacak. Bir nokta, bir nokta, bir nokta. Tamam. Koy. Efendim anne.
Annem bir şeyler diyor ama anlamıyorum. Ne kadar saçma. Tamam. Arkadaşlar beş dakikalığına beklememiz lazım. Annem illa illa çağırıyor. Kısa bir aradan sonra <laughs> tekrar geldim. Annem vallahi beni çağırıyormuş. Evet arkadaşlar, A V M ve şöyle A V M'nin kısaltılmışı nasıl oluyor ya? A V M'nin kısaltılmışı nasıl oluyor? Nasıl olur gerçekten? Ya Muzen buraya mı doğmu? Muzen neye koyabilirim ki? Muzen buraya geç. Ya Muzen <laughs> sen neye koyacağım ben? Ha tam yerine oldun işte. Tamam tamam. Arkadaşlar şöyle neden yazsak ki? A'yı nasıl yazabilirim? A'yı böyle A olması lazım. Şimdi bir tane E yapacağız. Bir tık daha uzun. Ya bir tık daha uzun. Allah'ım bu kadar uzun E yaptığımı hayal bile edemiyorum ya. Ya kardeşim şöyle yapacaksın işte. Evet arkadaşlar A V M yaptık. Böyle kısaltılmışını bilmiyorum ama salladım bir şey. A V M E ile bittiği için sonra da buraya da E koydum arkadaşlar. Evet şimdi ne yapabiliriz? Şimdi e, arkasına da şey yapacağım arkadaşlar. Ne yapsam ki böyle? Dekorasyon, dekorasyonlu bir şeyler yapacağım. Ha buldum buldum buldum. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Nerede o? Nerede? Nerede? O ne? O ne? O ne? Ne? Ne?
Dehşet vahşet bir şey yapacağım arkadaşlar. Dekorasyon vereceğim. Tabii ki de. A V M çok güzel olacak arkadaşlar. Bankamatik, bankamatik, bankamatik. Bankamatik, bankamatik. Kamera lazım bu ya. Hayır. Kamera, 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 kamera. Evet arkadaşlar. Şöyle kamera koyacağım. Evet arkadaşlar, A V M'yi. Çünkü arkadaşım Doğukan gibi buradaki paraları çalma. Aa, para ya- yapmaya koyacağım. Dur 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 dur. Sandık aldım. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Allah belanı. Aa, yanlış yerden gidelim. Paralar gözükecek mi oradan? Hayır. Hayır. Allah belanı. Oraya nasıl koyacağım? Ee, kapa la kapa kapa. Aa, yaptım yaptım yallah. <laughs> Evet arkadaşlar, Doğukan bu videoyu izlersen kanka buradaki paraların hepsini sana vereceğim kanka, kazandığım bütün paraları sana vereceğim. Bu, bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu, bugün videomuz bu kadardı. A V M'miz güzel olmuş mu? Yorumlara yazın. Bakın şöyle burada ekranlar, klavyeler var arkadaşlar. Böyle yanlara da dekorasyonlu sandık koyma paraları falan yaptım arkadaşlar. Şu e, maşalı gibi olanlar da e, yeni kameralarımız arkadaşlar. Bu kadar şey olmasını istemezdim. Kötü olmasını istemezdim ama elimden geldiği kadar yapıyorum. Yorumlara e, şeyleri yazmayı unutmayın arkadaşlar. E, ne neler yapmamı veya ne yapmamı istiyorsanız onların hepsini teker teker yapacağım arkadaşlar. Ama yeter ki siz siz bu kanala abone olun ve like atın. Beğenin yani. Arkadaşlar böyle güzel bir A V M, e, A V M yaptık. Çok güzel de bir A V M bence arkadaşlar. Kısaltılmış ne bilmiyorum ama böyle salladım bir şeyler. A V M'nin sonunda E olduğu için A V M'nin sonuna E yaptım ya işte ben de. Şu A'yı çok yapamadım arkadaşlar. Böyle örümcek tarantula gibi bir şey benzedi. <laughs> Ama elimden geldiği kadar, gelmediği kadarını yapamıyorum arkadaşlar. O yüzden e, istediğiniz bütün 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 kale olsun, kale yapacağım. Ş- Şatölye ay neydi aa, onun ismi? Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Herkese görüşürüz. Bye bye.